Ha, iyi akşamlar kardeş. Taşınmışsın herhalde. Şırdan, paça her şey var. Gece kaça kadar açıksın?
Saat bir buçuk ikiye kadar açık hocam.
Bir buçuk ikiye kadar açıksın. Her gün de şırdan falan var mı?
Evet, aynen öyle.
Hemen nerede burada? Halin içinde yeni yerin.
Evet.
Şurası. İsteyen gece bir buçuk ikiye kadar şırdan, paça bulabilir. Tufanbeyli'de de pek böyle açık mekan bulmak zor değil mi? Şırdan pişiyor mu şimdi?
Evet, şu an pişiyor hocam.
Pişti mi, pişecek mi?
Pişmek üzere. Şimdi bir tabii ki
Bir bakak mı şöyle nasıl, ne kadar ne kadar pişmiş? Evet, şırdan da güzelce pişiyor burada, kaynıyor.
biraz daha pişecek hocam.
Değil mi? Daha tam pişmedi.
Ayrıca aha.
Kaç gibi hazır oluyor bu şırdanlar tam?
Hocam şu an çıkmak üzere bir on beş yirmi dakikada dinlenme süresi var.
Hı hı.
Ondan sonra servis hazır.
Tufanbeyli'nin tek şırdancısısın yani.
<laughs> Öyle de denebilir, evet.
Sıcak su ekliyorsun tabii, su azaldıkça.
Aha. Evet.
Paçan da evde düdüklü de kim yapıyor? Yengem mi yapıyor ne?
O hayır şey var. Sen söyle.
Sen mi yapıyorsun, evde mi yapılıyor?
Ee, fırında yapıyoruz.
Hı hı, güveci.
Yani e, fırında yapıyoruz. Onun haricinde de sabahları paça ve çorba, çorba servisimiz var.
Sonra
Daha önce sadece akşamları açıyordum.
akşam da var tabii değil mi?
Şimdi sabahları da servis yapmaya başladım.
İyi, eline sağlık bak.
Sağ ol hocam.
Hadi kolay gelsin, iyi akşamlar.
Sağ olasın.